Peygamberi gördükleri an yollarını değiştirmeleri, elbiselerini üzerlerine örtmeleri, onu tanımamaları için, göğüslerini, kalplerini aksi tarafa çevirmeleri. Bu davetten kaçan müşrik toplumların bugün de yaptığı aynı şeydir ve daha önceden beri bu yapılmıştır. Mesela Nuh Aleyhisselam'ın kıssası. Ayette buyuruluyor ki: "Kâle Rabbi inni da'avtu kavmi leylen ve neharan." Nuh dedi ki Rabbim muhakkak ki ben kavmimi gece davet ettim, gündüz davet ettim. Felem yezidhum duai illa firara. Fakat ben böyle yaptım. Yani ben onları gece gündüz sana davet ettim ama bu onların ancak benden daha çok kaçmalarına yaradı. Ben onları ne kadar davet ettiysem onlar o kadar kaçtı benden. Kaçmalarının sebebi ne? Yapılan davet. Ve inni kulleme da'avtuhum litagfira lehum. Ben senin kendilerini bağışlaman için onları ne zaman davet etsem cealu esabi'ahum fi azanihim, parmaklarını kulaklarına tıkadılar. Ben gelin Allah'tan bağışlanma dileyin, gelin Allah'tan özür dileyin, Allah da sizi bağışlasın, ben de Allah'a sizin adınıza dua edeyim. Ne zaman bunu dediysem, çünkü onlar suçlu bir kavim ve suçlarını kabul etmeyen bir kavim. Yani kendi üzerinde bulundukları yolun hak olduğuna inandıklarından ötürü diğer bütün müşriklerin olduğu gibi beni işitmemek için, benim söylediklerimi duymamak için parmaklarını kulaklarına tıkadılar. Vestagşev siyabehum, ve elbiselerini üzerlerine çektiler. Bu Nuh Aleyhisselam'ın kıssasında anlatılan durum, yine diğer peygamberlerin kavimlerinde de aynı durum söz konusuydu. Peki niçin? Yani niçin bu insanlar Allah'ın dinine davet edildiklerinde sergiledikleri tavırları bu şekilde oldu? Niçin oluyor? Yani niçin birisi sizi Allah'ın dinine, Allah'ı tevhid etmeye, kitap ve sünnetle amel etmeye davet ettiğinde niçin elbiselerinize bürünüyorsunuz? Niçin parmaklarınızı kulaklarınıza tıkıyorsunuz? Niçin göğüslerinizi eğip büküyorsunuz, sırtınızı bu davete çeviriyorsunuz? Niçin size bu daveti yapan insanlara karşı düşmanlık besliyorsunuz? Niçin onlara iftiralarda bulunuyorsunuz? Niçin onlara olan düşmanlıklarınızı hem kalbinizde besliyor hem de amellerinize yansıtıyorsunuz? Niçin dinlerini yaşamaları adına Müslümanlara engel oluyorsunuz? Engel olmaya çalışıyorsunuz. Niçin onları bastırmaya, yok etmeye, susturmaya çalışıyorsunuz? İnsanlara bu soruyu sormak lazım. Bunu niçin yapıyorsunuz? Allah sizi niçin yarattı? Bunu yapasınız diye mi? Yani siz kendi kendinize mi ortaya çıktınız? Elinizdekilere siz kendi kendinize mi sahip oldunuz? Kendi kendinize mi bir yerlere geldiniz? Kendi isteğiniz, iradenizle mi şu an bu hayatta yaşıyorsunuz? Hayır. Sizi yaratan bir Allah var ve sizi bir amaç için yaratmış, bir gaye için yaratmış. Ona kulluk edesiniz diye. Peki siz niye böyle davranıyorsunuz? Niçin Allah'a karşı nankörlük ediyorsunuz? Bunu sormak lazım. Çünkü akıl almıyor bunu. Yani Nuh Aleyhisselam'ın mesela okuduğumuz, aktardığımız ayetlerdeki insanların yaptığı bu tutum. Yani bunu akıl almıyor. Allah'ın davetine karşı bir insan nasıl böyle olabilir? Bu nasıl bir kibir, nasıl bir büyüklenme, nasıl bir nankörlük bu Allah'a karşı?
Karşındaki insan diyor ki yalnızca Allah'a kulluk et. Allah'tan özür dile, bağışlanma dile ve ona yönel. Onun kitabına göre ve onun gönderdiği peygamberin hayatına göre bir hayat yaşa. Allah'a sakın şirk koşma hiçbir şey. Yani bu anlatılanlarda ne var? Bir insan bu anlatılanlardan sonra nasıl böyle bir düşmanlık içerisine girebilir? Yani bu nasıl bir nankörlük? Bunu akıl almıyor. Mümkün değil bunu aklın alması. Bir çocuğun bile babasına sana ne, bana karışma, işine bak gibi tek kelimeyle kurmuş olduğu ifadeler büyük bir nankörlük olarak kabul ediliyor. Fakat bir insanın nankörlük üzerine kurulu bir şekilde Allah'a karşı tavır tutunması aynı kefede değerlendirilmiyor. Bir hayat Allah'a nankörlükle yaşanır mı? Bir hayat, bir ömür Allah'ın davetine karşı düşmanlıkla yaşanır mı ya? Sizi buna sevk eden ne? Yani niye siz böyle oldunuz? Ne yaptı Allah size haşa? Ne yaptı? Yani size ne istediniz de Allah vermedi? Neyi arzuladınız da Allah size vermedi? Neyiniz eksik? Bunu akıl almıyor. Mümkün değil. Kendilerine Kur'an okunduğu zaman hiç utanmadan, sıkılmadan o peygamberlerin karşısında böyle parmaklarını kulaklarını alay edercesine tıkadılar. Hiç sıkılmadan elbiselerini böyle üzerlerine örttüler, yollarını değiştirdiler. Sizi futbol stadyumlarına maç izlemeye çağırsaydı peygamber kulaklarınızı ne tıkardınız ne de elbiselerinize bürünürdünüz, onun peşinden giderdiniz. Böyle yapmazdınız. Kumar oynamaya çağırsaydı böyle yapmazdınız. En azından gitmeseniz de düşmanlık etmezdiniz. Onun bu davetine engel olmazdınız. Çok affedersiniz. Bu nankörlük değil mi? Bu çok haşa sümme haşa Allahsızca bir hayat yaşamanın adı değil mi bu? Adam diyor ki gel diyor Allah'a iman et. Gel diyor Allah'a şirk koşma. Bak bizim hayatımız şirk üzereymiş. Yani biz Allah'a şirk koşmuşuz. Ben bunu öğrendim. Gel şimdi sen de böyle yaşa dediği zaman arkadaş düşmanına etmeyeceği düşmanlığı ediyor ya karşısındaki insan. İftiralar, yalanlar, iftiralarda da o kadar saçmalıyorlar ki akıl dışı şeyler sergiliyorlar orada da. Bildiğin düşmanlık ediyorlar ya. Bu niye? Yani bu düşmanlığın kime, niçin? Niçin Allah'ın elçilerinden, onun getirdiği davetten, getirdikleri kitaptan bu kadar diğer ayetin ifade ettiği gibi yaban eşeği gibi kaçıyorsunuz yani? Aslan görmüş gibi. Bunu bir sormak lazım, akıl almıyor. Tarih boyunca bu böyle olmuş. Bunun cevabını bekliyoruz. Niçin böyle yapıyorsunuz?